Dur Nevzat. Bundan sonrasında iş başa düşüyor.
Kim yaptı bunu? Kim?
Hiç kuşkun olmasın. Hiç kuşkun olmasın Nevzat.
Bunu kim yaptıysa, Ayşe'yi kim kaçırdıysa onu doğduğuna pişman edeceğim.
Zeynep istersen ben gitmem, kalırım seninle.
Yok, olmaz, hiç gerek yok.
Tamam, korkmazsın değil mi?
Korkmam. Ablamı bulun, başka bir şey istemem. Ben niye kalıyorum ki?
Anlamadım.
Ben de mi gelsem diyorum.
Zeynep, hiç dememiş ol.
Ama Yunus ben de...
Hayır, olmaz öyle şey. Sen de gelirsen Nazlı ile kim alakadar olacak? Onu yalnız mı bırakacaksın? Ha? Teçhizatı yedeklediniz mi?
Hepsi tamam çavuşum.
Tamam, fırla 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 fırla.
Hadi olmadı. De bakalım o vakit ne olacak?
Ne olmadı? Lafı geveleyip durmasana.
Kız yola gelmezse diyorum. Ayşe'nin gönlü olmazsa.
Hakikaten Şeref, kızın gönlü olmazsa ne yapacaksın?
Hiç acelem yok benim. Hizaya gelene kadar beklerim.
Gönül bu. Diyelim ki hüsrana uğradın. Diyelim Ayşe'nin gönlü sana düşmedi. Salacak mısın?
Yok devenin nalı. Ne salması be? Kafanızı almıyor mu lan? Ayşe benim olacak. Ayşe tıpış tıpış kanadımın altına girene dek uğraşacağım. Baktım olmadı. Başka çare buluruz. Onu da o gün gelince düşünürüz.
Kumandanım. Kumandanım. Geldik biz.
Bir gelişme yok Yunus.
Olacak. Olmalı.
Gözümüzü dört açalım arkadaşlar. Tetikte olalım.
Hadi yiğitler, hadi aslanlarım benim.
Çok uzaklaşmış olabilirler mi hocam? Ya iş işten geçtiyse?
Deme öyle Ferit Bey. Dur bakalım, Allah'tan umut kesilmez.
Hayırdır muhtar? Sen ne arıyorsun burada?
Siz ne arıyorsanız ben de onu arıyorum.
Ne oldu da aşka geldin? Ayşe'yi aramak sana mı düştü?
Pes vallahi Hikmet Hoca ya. İnsanlık öldü mü? Hemşerilik öldü mü? Bizim de çorbada tuzumuz bulunsun dedik. Fena mı ettik yani?
Teh.
Kusura kalma, korkuttun mu? Sen de haklısın. Şeref kimdir? Neyin nesi? Nereden bileceksin? İsteyerek mi böyle oldum? İyi biriyim ben. Kaderin oyunu işte, bu hallere düştük. Mecburiyetten bir suç işledik, daha çıktık. Bir beyoğlu olsam böyle mi olurdu? Dağı taşı mekan eder miydim? Kim ister böyle hayat? Şimdi çok şükür düzlüğe çıkıyorum. Bir miktar altınla biraz mücevher var.
Sırtım sağlam artık. Tedarikliyim. Eğer istersen uzaklara, çok uzaklara gidebiliriz. Dört nala gideriz. Dünyanın yalnızlığı geride kalır. İki kişi olunca saadet pekala mümkün. Gidelim mi uzaklara? İster misin? Nereden çıktı bu adam diyorsun? Haklısın. Tanımıyorsun daha. Ben haysiyetli bir adamım Ayşe. Tanısan seversin. Tanısan belki uzak durmazsın böyle. Allah rahatlık versin.
Yunus. Yamacın öte yanında var. Ağaçlık bölge, bildin mi?
Bildim, bildim kumandanım.
Moladan sonra o cihete gidiyoruz.
Hı hı.
Nevzat nerede?
Şu kayanın dibinde.
Ne oldu, gidiyor muyuz?
Sen iyi olana dek buradayız.
Tamam.
Sen iyi olana kadar dedim.
Ben iyiyim Cemal. Çok iyiyim. Çaresizlik beni öldürüyor. Hiçbir şey yapamıyorum Cemal. Ayşe için hiçbir şey yapamıyorum. Nerede şimdi? Hı? Nerede? Ya geç kaldıysak? Ya onu bu yüzden kaybedersem?
Yok bir şey, yok bir şey. Korkma. Tamam. Gidiyorum. Sakin ol. Gidiyorum tamam. Tamam.
Vallahi kız bir içim su.
Eyvallah. Şerif'in dediği kadar varmış.
Şeref hevesini alsın. Kız bize de kısmet olur belki ha?
Şeref bu, belli mi olur? Önce can sonra canan. Bekle ki o gün gelsin.
Ya bu kız iliğini kemiğini kurutur adamın ya.
Ne dedin lan sen? Lan o benim kadınım lan! Lan benim kadınıma dil uzatan! Lan! Gel lan buraya! Lan! Lan!
Şeref tamam.
Lan benim kadınıma lan!
Tamam Şeref tamam dur.
Lan ona! Ona dil uzatanı var ya lan! Lan! Lan kefensiz lan!
Tamam ağam.
Lan kime diyorum lan?
Tamam Şeref tamam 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 tamam.
Gel buraya gel! Gel! Gel lan buraya! Gel, gel lan buraya!
Allah kahretsin. Yer yarıldı yerin içine girdiler sanki. Ne eşkıyanın ne de Ayşe var ortada. Cemal. Yani biraz düşünüp durum muhakemesi falan yapsan Cemal.
Ne demek istiyorsun?
Kumandanlık hatası diyorum.
Nevzat saçmalıyorsun.
Yanlış yaptık. Kabul et. Yoksa şimdi Ayşe'yi çoktan bulmuştuk.
Bir yanlış varsa sorumluluk benim.
Bunu demekle mesele hallolmuyor Cemal.
Ne öneriyorsun peki?
Dağılıp aramalıydık. İkişerli grup yeterliydi. Yanlış yaptık. Zararın neresinden dönersek kâr. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmeliyiz. Dağılalım.
Hayır. Dağılmak yok. Niyetin askeri tek tek avlatmak mı? Eşkıyaya tek bir can vermem. Adamlarımı eşkıyaya yem etmem.
Bu inadınla acemi çaylaklar gibi Ayşe'yi yem ettik eşkıyaya.
Nevzat, haddini aşıyorsun.
Haddimi aşıyorum öyle mi? Bilir öyleyse.
Damarıma basma Nevzat.
Ayşe'yi bulmak zorundayız. Dağılacağız. Başka yolu yok.
Burada kumandan benim. Emirleri ben veririm.
Sen kendi bildiğini yapmaya devam et yüzbaşım.
Teğmenim nereye?
Nevzat!
Teğmenim tek başına olmaz, yapmayın.
Nevzat!
Yunus sen yüzbaşını dinle. Asker değilim ben. Kimseden emir almıyorum, bunu kafana sok Cemal.
Allah'ım bana yardım et.
Kapıyı açın lan! Buyur şöyle. Siz de toz olun yaylan. İyi misin biraz?
Bir şikayetim yok. Sağ ol.
Güzel. Hava al. Betin benzin yerine gelsin biraz.
Haklıymışsın. Sen sahiden iyi birisin. Düşündüm de sevmesen başka türlü olurdu. Ben yanılmışım. Sevgine inanmamak mümkün değil. Demiştin ya beklerim diye. Sana kanım ısındı.
Bana bir kerecik şeref demen için canımı bile veririm.
Senin helalin olacağım Şeref. Ama bir şartım var.
Şart mı?
Bir genç kızın hayalleri vardır. Benim de hayalim...
Söyle. Ne istersen yaparım. İste çölden kum getireyim.
Ben sadece gelin olacağım odanın çiçeklerle bezenmesini isterdim.
İstediğim bu kadarcık mı?
Öyle az buz çiçek değil ama. Kucaklar dolusu.
Kolay da. Yani daha taş çiçek dolu da. Nasıl etsek acaba?
Niye? Adamların da yardım etmez mi?
İstediğin çiçek olsun gülüm. Dağda bir tek çiçek bırakmam senin için. Hayalini gerçekleştirecek benim ya. Daha ne istiyorum? Neredesiniz lan? Kopun gelin. Gel. Sen geç içeri.
Sen benimle geliyorsun. Çiçek toplayacağız dağda.
Çiçek mi?
Sağır mısın oğlum? Kız çiçek istiyor işte. Sırıtma öyle öküz. Sen de kızın başında nöbetçi kalıyorsun.
Peki ağam.
Bir yere ayrılma. Onun kılına zarar gelirse gebertirim lan seni. Duydun mu? Hadi gidelim.
Tamam ağa.
İmdat! Yılan var, yetiş çabuk! Çabuk çabuk! İmdat! Yardım et Allah aşkına! Yılan var işte orada.
Ne yılanı be?
Ya orada dipte işte, kapkara derisi parlıyor.
Nerede?
Zehirliyse ne yapacağız?
Dur bakıyoruz işte.
Ya görmedin mi, çabuk ol!
Ayşe! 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 Ayşe dur!
Abi.
Ayşe dur, kaçma! Ayşe! Ayşe dur! Ayşe kaçma!
Ayşe!
Ayşe!
Ayşe! Buradayım!
Ayşe dur, kaçma! Ayşe kaçma ne olur! Ayşe!
Ayşe!
Nevzat! Nevzat!
Ayşe!
Ayşe dur!
Ayşe!
Silah sesi. Ne taraftan geldi?
Ayşe uzaklaş!
Ayağım çok kötü. Kalkamıyorum.
Şu yandan mı nereden anlayamadım.
Şu tarafa Yunus.
Kumandanım.
Nevzat! Dikkat et!
Allah kahretsin!
Kurşunsuz mu kaldın? Kurşunun bitti ha? Ne oldu? Silahsız mı kaldın acemi cengaver? Dört tane var bende! Dördü de seni bekliyor! Peşimizden gelecek olursan üç tanesi sana!
Bırak!
Bir tanesi de Ayşe'ye! Tam alnının çatına! Sen sağ, ben selamet!
Bütün kurşunları bana sık eşkıya! Nasılsa o son kurşuna sıra gelmeden gırtlağına yapışacağım!
Nevzat gelme sakın! Ayağım çok acıyor, bırak beni!
Dur! Dur!
Bırak! Ah! Nevzat!
Kaldı üç!
Dur! Dur!
Kaldı iki!
Nevzat gelme sakın!
Kaldı bir! Vur beni hadi! Beni vurmazsan kurtuluşun yok! Geberteceğim seni!
Gel gel! Çık lan dışarı! Çık hadi çık!
Eşkıyayı takip edin.
Ayşe.
Nevzat!
Ayşe.
Nevzat iyi misin? Hayatını nasıl tehlikeye atarsın? Korktum, az daha ölecektin.
Gerekirse ölürüm.
Yunus bu taraftan.
Sen yoksan zaten ölüyüm.